Merhaba. Daha önceki programın başlığı Yakın Almanya Tarihi ve Felsefeydi. O birinci bölümdü. Bugün e, aynı konunun ikinci bölümüne geliyoruz. Yalnız bu sefer başlığımız biraz değişik. E, bir Bertolt Brecht'in e, bir şiirinden alınmış bir başlık. Bu halk hoşunuza gitmiyorsa başkasını bulun. Şimdi Bertolt Brecht'in bin dokuz yüz elli üç yılında yazdığı bir şiir var. bin dokuz yüz elli üç yılında Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nde, Doğu Berlin'de işçiler e, birdenbire artan yiyecek fiyatlarına karşı gösteri yaparlar. Bu gösteri Kızıl Ordu tarafından bastırılır. E, ve e, Sosyalist, o dönemin Almanya e, S E D yani Sosyalist Einheit Deutschland yani e, Almanya Sosyalist Birlik Partisi Politbürosu bir bildiri yayınlayarak işçilerin daha çok çalışmaları gerektiğini, kendilerine olan güveni tazelemeleri gerektiğini belirtir. Bertolt Brecht de bunun üzerine bir şiir yazar. Brecht e, sürgünde Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiştir. Nazi Almanya'sından kaçarak. Daha sonra Batı Almanya'ya değil, Demokratik Almanya Cumhuriyeti'ne, diğer adıyla Doğu Almanya'ya dönmüştür. Bu şiiri biraz uzun bir şiirdir. Tek cümleyle özetlenecek olursak Politbüro'ya şöyle demektedir. E, bu halk hoşunuza gitmiyorsa başka bir halk bulun ya da başkasını bulun. Şimdi bunu söylemesinin nedeni şu. Gerek Batı Almanya Cumhuriyeti'nde ki o dönem artık e, müttefiklerin işgali altındadır. Özellikle Amerikan ve İngiliz birliklerinin, belli oranda da Fransız askerlerinin işgali altındadır. E, parlamenter sisteme geçilmiştir. Doğu'da ise yani Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nde ise Kızıl Ordu'nun işgali altındadır. Sosyalizm kurulmaktadır. Ancak her iki ülkedeki, bu iki ayrı Almanya'daki halk da aynı özelliğe sahiptir. Bu halk yıllarca Hitler faşizmini değişik şekillerde bazen aktif bazen pasif olarak desteklemiştir. Şimdi başka ülkelerde halk getiremeyeceğinize göre ister doğuda isterse de batıda aynı halkla iş yapacaksınız. Bir şey yapacaksanız bunu o halka dayanarak başaracaksınız. Sosyalizmde sosyalizm, işte parlamenter sistemse parlamenter sistem. Ee, Batı Almanya'da. Dolayısıyla Bertolt Brecht şunu söyler. Yani eğer Nazi geçmişi olan Tätervolk, suçlu halk olarak adlandırılan bu halkın, bu halk hoşunuza gitmiyorsa o zaman başka halk bulun. Gerçi başka halkı nereden bulacaksınız? Yani dışarıdan halk getiremeyeceğinize göre ne yapacaksınız? Bu halkla yapacaksınız. Şimdi Naziler bu halkın, Alman halkının özellikle Kültürel özelliklerini iyi kavramışlardı ve bunlara iyi hitap ettiler. Bütün Nazi propaganda araçlarında, ki bunların önde geleni meşhur bir filmdir. Bu filmin önemli bölümlerini bin dokuz yüz altmış dokuzda Ankara Sinematek'te seyretmiştim. Die Triumph des Willens, yani Arzunun Zaferi. Bu müthiş bir propaganda filmidir. Değişik kamera teknikleri kullanılarak çekilmiştir ve son derece etkili olmuştur film. Filmin verdiği mesaj şudur. Sen büyük bir halksın, bu durumda kalamazsın. Ayağa kalkacaksın ve büyüklüğünü göstereceksin. Zaten Hitler'in Kavgam kitabının mesajı da budur. Bu Kavgam kitabının normalde çevrilmesi yasaktı. Türkçe'ye çevrilmiş ve çıkar çıkmaz çok kısa sürede tükenmiştir bu kitap. Verdiği mesaj açıktır. Yani Alman halkının düşmanları, özellikle Yahudiler, işte şunlar şunlar şunlardır, komünistler, Yahudiler vesaire. Ee, bu halk büyük bir halktır. Bu halk ayağa kalkıp gerekeni yapacaktır, yapmak durumundadır. Şimdi e, tabii Alman halkında var olan otoriteye boyun eğmek ve özellikle aileden gelen otoriter kimlik, otoriter kişilik, Adorno ve Horkheimer'in belirttiği, aynı zamanda bu kültürün ciddi bir parçasıdır. Yani yukarıdan gelen emir, baba yerine geçen Hitler'in ve genelde Nazilerin her emri kayıtsız ve şartsız aşağı kademelerde yerine getirilmek durumundadır. Önceki programda bahsetmiştim. Mesela toplama kampları müdürleri neden suçlu olduklarını anlamıyorlar. Ben bir şey yapmadım ki diyor. Ben Yahudilere düşman da değilim. Gelen emri yerine getirdim. Bu kadar. Biz böyle yetiştik. Biz böyle eğitildik. Yaptığımız bundan ibarettir. Şimdi tabii bu önemli bir faktör. Yani Alman kimliğinde otoriteye boyun eğme, otoriteyi kesin olarak tanıma büyük bir faktördür. Ve bu faktörün ortadan kalkması Batı Almanya'da ancak bin dokuz yüz altmış sekiz hareketiyle gündeme gelebilmiştir. Yani kırk beşten diyelim altmış beşe kadar yaklaşık yirmi yıl mesela Batı Almanya'daki ders kitaplarında Nazilerle ilgili bir şey pek bulamazsınız. Yahudi soykırımı ile ilgili bir şey pek bulamazsınız. Şöyle açıklanır bu. E ne yazılacaktı ki zaten? Yani çocuklarını okula gönderen anne babaların hep büyük bölümü zaten Nazi Partisi üyesiydi. Yani kime neyi anlatıyorsun bu dö-, bu dönemde? Ancak altmış sekiz hareketi ki kabaca altmışlı yıllarda başlamıştır. Ee, Alman toplumunun, Batı Almanya toplumunun kendi geçmişiyle yüzleşmesini gündeme getirir ve bu toplumda değişik şeyler değişmeye başlar. Bunların başında gelen ciddi bir kuşaklar çatışması ve aile otoritesinin, özellikle baba otoritesinin Alman ailesinde büyük oranda yıkılmasıdır.
Yani başka bir altmış sekiz hareketinde mesela bu denli yoğun bir kuşaklar çatışmasını göremezsiniz. Çok sayıda genç demokrat anne ve babalarının biraz araştırılınca zamanında Nazi olduklarını öğrenmiş ve şok geçirmişlerdir. Tabii bu ciddi bir Alman kültürünün ciddi bir parçasıdır. Yani geçmişle hesaplaşmak Alman kültüründe belli bir değişmeyle beraber gitmiştir ve ancak bu şekilde Almanya mesela bu e, Nazi kültüründen önemli oranda kendini kurtarabilmiştir. Bugün Almanya'da birine Nazi demek ağır bir hakarettir. Mesela o yerine geçer. Ağır bir hakaret anlamına gelir bu. Tabii bu tümüyle bundan uzaklaştığı, tümüyle kopardığı anlamına gelmiyor. Fakat ciddi bir şekilde bundan şey yapmıştır, uzaklaşmıştır. Zaten devamlı olarak söylenir. Yani geçmişle hesaplaşmada Alman kültürü çok büyük adımlar atmıştır. Mesela sömürgecilik geçmişleriyle hesaplaşmada Fransızlar ve İngilizler bunu yapamamışlardır. Hatta bunu sürekli reddetmişler, geçmişle hesaplaşmayı. Başka bir programda artık bunu şey yapacağım, ele alacağım. Ve hatta şunu bile demişlerdi, biz sömürgelere uygarlık götürdük. Yani biz kötü bir şey yapmadık ki. Neyse, bunu daha ileride, daha ayrıntılı bir şekilde başka bir programda konuşuruz. Aynı şey Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nde olmadı. Demokratik Almanya Cumhuriyeti için faşizm bitmişti. Faşizm yıkılmış, sosyalizm kuruluyor. Dolayısıyla faşizmde bir sorun kalmamıştır. Onun izleri de zamanla yok olacaktır. Halbuki Alman faşizminin, genelde bütün faşizmlerin ama özellikle Alman faşizminin güçlü bir kültürel yönü vardır. Faşistlerin iktidarı kaybetmeleri, belli işte önde gelen faşistlerin mahkum olmaları, bir bölümün idam edilmesi, kalanların da işte sesini çıkarmaması, bazılarının da öz eleştiri yapması iyi bir şeydir ama bundan bitmiyor faşizm. Faşizmin kültürel etkileri sürüyor. Görünmez bir şekilde daha alt kademede, daha geriye çekilerek sürüyor, devam ediyor. Ve zaten bu nedenle mesela faşizmin önemli özelliklerinden bir tanesi yabancı düşmanlığıdır. Başta Yahudiler olmak üzere her çeşit yabancıya düşman olmak. Ek olarak komünistlere düşman olmak. E, Alman halkı üstün bir halk. Alman halkı üstünse ötekiler aşağı bir halk. Ötekilerin hepsi aşağı demektir. E, dolayısıyla yabancılara karşı olursunuz. Mesela bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra eski Demokratik Almanya Cumhuriyeti topraklarında yabancı düşmanlığının büyük bir hızla yükselmesi sadece batıdan gelen Nazilerle açıklanamaz. Bu topraklarda yabancı düşmanlığının güçlü kökleri kalmıştır. Bunlar ortadan kaldırılamamıştır. Ee, ve bu da zaten Alman faşizminin kültürel yadigarıdır denebilir. Ya da kültürel olarak önemli bir biçimde sürmesi demektir. Bunu da başka bir programda ele almakta yarar var çünkü uzun bir konudur.
Şimdi e, gelelim daha önceki programda bıraktığımız yere. Dedik ki işte Adorno ve Horkheimer otoriter kişilik temelinde e, Alman faşizminin, Nazilerin Alman toplumunu nasıl bu kadar güçlü bir şekilde etkileyebildiklerini açıklamaya çalıştılar. Tabii bunun üzerine bu yetmez. Bunun üzerine mesela Almanya-Fransa arasında imzalanan Versay Barışı'nı da eklemek gerekir. Almanya ve Fransa daha önceki yüzyıllarda sürekli savaşmış iki ülkedir. Birinci Dünya Savaşı'nı Fransa'nın da bulunduğu kesim kazanmıştır. Ve Fransa Almanya'ya çok ağır bir barış dayatmıştır. Versay Barışı bu Almanlar için çok ciddi bir şey olmuştur. Yani büyük bir ne derler hani aşağılanma vesilesi olmuştur. Bunun üzerine bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz üç büyük dünya ekonomik krizi gelmiş ve bu kriz Almanya toplumunu ciddi bir şekilde etkilemiştir. İşsizlik ve enflasyon çok yukarılara çıkmıştır. Naziler bütün bunların arasından geçerek iktidara uzanmışlardır. Tabii sosyal demokratlar ve komünistlerin ağır hatalarını da sö- söylemek gerekiyor bu arada. Ee, hayatta gördüğüm ve beni çok şaşırtan fotoğraflardan bir tanesi Nazilerin daha sonra propaganda bakanı olacak olan Joseph Goebbels ile daha sonra S E D'nin yani Almanya Sosyalist Birlik Partisi'nin genel sekreterlerinden birisi olan Walter Ulbricht arasında bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılan bir açık tartışmadır. Bunun fotoğrafıdır. Yani bir panelin fotoğrafıdır. Burada Walter Ulbricht tabi o zaman Alman Komünist Partisi'nin görüşlerini temsil ediyor. O dönemde Alman Almanya Komünist Partisi, Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nden sonra dünyanın ikinci büyük partisi. Ve diyor ki sizler yani nasyonal sosyalistler, o zamanki adıyla ulusal sosyalistler sınırlı bir antikapitalizmi savunuyorsunuz. Sizler sadece Yahudi burjuvazisine karşısınız. Biz ise bütün burjuvaziye karşıyız. Yani o dönem komünistleri bile Alman Nazilerinin antikapitalist olduklarına inanmışlar. Yani onların o görüşlerini Naziler almış, kendilerine mal etmiş, belirli oranda şekillendirmiş. Diyorlar ki ama sizin antikapitalizminiz sınırlıdır. Sadece Yahudi burjuvazisine karşısınız. Halbuki bütün burjuvaziye karşı olmak gerekir. Yani bu durumda aslında e, yani Alman Nazilerin nasıl yükseldiğini, herkes nasıl bertaraf ettiklerini anlamak daha da iyi kolaylaştırıyor. Komünistler büyük bir şaşkınlık içinde o dönemde. Dünyanın ikinci büyük komünist partisi. Bir yerde bu normal. Çünkü komünistlerin yeniyi anlaması zordur.
Alman Nazileri yepyeni bir hareket, bir gençlik hareketi, tabandan başlayarak yükselen bir hareket, işçi sınıfı içinde temelleri olan bir hareket. E bunu anlamak zor. Yepyeni bir olay bu. Yepyeni olunca ilk önce kitabı açıp orada arayacaksınız. Marx Engels Lenin bu konuda ne söylemiş bakalım. E, bulamayacaksınız tabii ki. Çünkü onların döneminde böyle bir şey yok. Bu yeni bir olay. Yeniyi bulamayınca da anlayamayacaksınız. Yani vaziyet böyle olacak. Şimdi buradan başka bir sosyal psikologa Alfred Lorenzer'e geçelim. Alfred Lorenzer İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alman sosyal psikolojisinde çok önemli bir isimdir. Ee, Lorenzer'in teorisi şu. Diyor ki yine Naziler döneminde bir filozof vardır. Ee, Nazi olmaz ama Nazilere de iyi geçinir sonuç olarak Gadamer. Gadamer e, şeydir, metinlerin yorumlanması teorisini ortaya atmıştır. Bunu geliştirerek, büyük bir teori haline getirerek ortaya atmıştır. Metin yorumlaması yeni bir olay değil. Eskiden beri ki buna hermeneutik denir. Hermeneutik özellikle dini metinlerin yorumlanmasında kullanılır. Yani dini bir metni alırsınız, artık İncil mi olur, Tevrat mı olur, Kur'an mı olur? Bu metinde şu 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 söyleniyor ama gerçekte söylenmek istenen budur. Yani metnin arkada kalan manası, doğrudan doğruya ifade edilmeyen anlamı budur. Buna hermeneutik deniyor. Şimdi Alfred Lorenzer e, şeyi eleştirir, Gadamer'i eleştirir. Der ki bir metin sadece değişik anlamlar ifade etmez. Yani yoruma göre değişen değişik anlamlar ifade etmez. Aynı zamanda yazanın bilinçaltında ifade eder. Bunu da metinde görmek gerekir. Şimdi bir metinde yazanın, yazan grubun veya kişinin bilinçaltı nasıl bulunur? Bilinç dışı bu duyguları, yani kendisinin de farkında olmadığı duyguları nasıl bulunur? Lorenzer bunun yöntemini geliştirir ve der ki biz ilk önce metnin ana fikrini buluruz. Yani yazan veya yazanlar ana fikri nedir? Şudur. Bunu ifade etmektedirler. Bu ana fikirle ters düşen yan fikirleri ararız ve bunlar vasıtasıyla, ana fikirle ters düşen yan fikirler vasıtasıyla biz yazan kişinin ya da kişilerin bilinçaltına gireriz. Onun bilinçaltı duygularını bu şekilde keşfetmiş oluruz. Şimdi şeye bakarsanız, yani mesela bilinçaltı olayı şu. Bilinçsiz bir şekilde içselleştirdiğiniz bir olay. Mesela ailede yaşanan sosyalizasyon budur.
Ailede sosyalizasyon yaşadığınızda aslında toplumsal değer yargıları aile üzerinden çocuğa aktarılır ve onun kimliğini, kişiliğini şekillendirir. İleride bu kişilikten kurtulabilir veya kurtulamayabilir. Ama o yaşta yani minicik çocuk ne yapacak ki zaten yani? Diyelim en azından on on iki yaşına kadar aile üzerinden birinci sosyalizasyonu yaşar ve çok sayıda toplumsal değer yargısını aile üzerinden içselleştirir. Bu onun şeyidir, e, ne derler, yani görüşleri olur ileride. Duyguları, hakim duyguları olur ileride. Bunlara neden inanmaktadır? Bunları kendisi de bilmemektedir. Bunlar doğrudur der. Peki niye doğrudur? Nereden biliyorsun sen bunların doğru olduğunu? Bunu açıklayamaz. Ya da bu aile üzerinden gelen bir sosyalizasyon sonucu ortaya çıkmıştır. Şimdi e, Lorenzer'in bu teorisi değişik politik gruplara da uygulanabilir. İşte Alman halkına uygulanıyor. Mesela şey işte dediğimiz gibi yani otoriter kişilik aileden alınan itaat etme kişiliği daha sonra altmış sekiz hareketi bunu büyük oranda değiştirecektir. Almanya'da aile kültürü değişecektir. Zaten başka türlü yani faşizmin kültürel etkisinden kurtulamazsınız veya ondan uzaklaşamazsınız. Ee, çok sayıda farklı eğitim veren çocuk yuvaları kurulacaktır. Anaokulları büyük bir hızla yayılacaktır. Ve bu anaokullarında çocuklara kesin itaat değil, başka şeyler öğretilecektir. Ve bunun yetiştirdiği kuşaklar e, şu anda zaten Almanya'da şeydir. Yani büyük oranda altmış sekiz kuşağı ön plandadır. Ee, yani direkt altmış sekize yer alan ya da ondan şu, onun kültüründen şu veya bu şekilde etkilenen kuşak ön plandadır. Ee, bu da zaten e, şeydir. Almanların en azından Batı bölümünün Nazi kültüründen e, yani tümüyle olmasa bile ciddiye alınması gereken oranda uzaklaşmasını getirecektir. Şimdi başka bir şey daha ifade edebilirim. Ama yani aşağı yukarı işte yirmi dakikamız doluyor. Bunu o zaman gelecek programa bırakalım diyeceğim. Şunu ifade edeceğim. Yakın Almanya tarihinin önemli özelliklerinden bir tanesi Kızıl Ordu Fraksiyonu adı verilen bir silahlı mücadele örgütüdür. Ve denir ki dünyada bu kadar az olan, çünkü üç kuşak var bunlarda. Üç, üç tane yönetici ve eylem kuşağı var. Hepsini toplasanız sempatizanlarla beraber birkaç yüz kişi. Fazla olmamışlar hiçbir zaman.
Dünyada bu kadar az fakat hakkında bu kadar çok şey yazılmış başka bir örgüt yoktur denir. Neden bunların hakkında bu kadar çok şey yazıldı? Yani ne özellikleri var? Başka ülkelerde de buna benzer örgütler vardır. Ama bunlar hakkında böyle çok şey yazılmamıştır. Şu nedenle değişik psikologların yaptıkları araştırmaların ve hapisteki Kızıl Ordu fraksiyonunun elemanlarıyla yaptıkları uzun söyleşilerin sonucunda vardıkları sonuç şu. Bu örgüt Alman halkının Hitler faşizmine karşı gösteremediği direnişin otuz yıl sonra şekillenmiş halidir. otuz yıl gecikerek ortaya çıkmış halidir. Bu çok önemli bir belirleme. Ve zaten o dönemde çok sayıda Almanın aktif olmasa bile pasif olarak bu örgüte sempati duyması zaten bu, bu şekilde açıklanabilir ancak. Yani aktif bir destekleri yok. O çok az. Fakat yani ilgili ve sempatiyle izliyorlar bu örgütü, bu örgütün eylemlerini. Ana neden budur denir. Bunun üzerindeki bu şeyin gerek demin anlatmaya çalıştığım hermeneutiğin, Alfred Lorenzen'in kurduğu Tiefen Hermeneutik, yani derin hermeneutik, bilinç altına giriş yapan anlam arama konusunun özellikle e, önemli bir örneğidir. E, bunu artık gelecek programda daha uzun, daha ayrıntılı bir şekilde açıklamaya çalışacağım. Tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Yani belki kötü bir yerde kestim ama ne yapayım? Yani programı da çok uzatmak istemiyorum o nedenle.